Memleketimize, şehrimize sevdalıyız. Şehrimize sağlık alanında yeni bir e, nokta, yeni bir hizmet noktası kurmaktan mutlu ve onurluyuz. E, tüm halkımıza güler yüzlü bir şekilde elimizden geldiğince ve modern bilimin gerektirdiği ağız diş sağlığı hizmetleri vermek adına bu yolda devam ediyoruz. İnşallah da böyle devam edeceğiz. Toplumumuzun genel ihtiyaçlarını karşılayacak her türlü dental diş tedavisi kliniğimizde yapılıyor. Her türlü ekipman, yetişmiş insan gücü, hak alanlarında deneyimli arkadaşlarımızla burada her türlü hizmeti vermeye adayız. Ve
iki bin beş yılında beş arkadaşımızla çıktığımız bu serüveni yirmi yıl sonra otuz otuz beş hekimimizle, yüze yakın personelimizle Denizli ve bölge halkına ağız diş sağlığı konusunda hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu konuda bize destek veren personelimize, hekimlerimize, özellikle Denizli halkına, yöre halkına ve ailemize çok teşekkür ediyorum. Dört şubemizle şu anda dördüncü şubemizi açıyoruz. Dört şubemizle Denizli halkına hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah. Ağız diş sağlığı konusunda her türlü hizmet veriyoruz. Burada üç tane diş hekimimiz ve üç tane de uzman hekimimizle ortodonti konusunda, cerrahi konusunda, diş hekimliğinin her türlü e, faaliyetleri konusunda hizmet veriyoruz. Bir eksiğimiz yok yani.
E, valla biz Beyaz İnci Diş grubu olarak e, Denizli'de açtığımız dördüncü şubenin gururunu yaşıyoruz. E, İnşallah bundan sonra e, Yenişafak'ta, burada mahallemizde e, vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. E, bugün de böyle güzel bir açılışta hep beraber birlikteyiz. Umarım her şey güzel olacak. E, gelecekte de aynı şekilde e, diş tedavilerimizi yapmaya devam edeceğiz. İnci, yani yirmi yılı aşkın süredir Denizli'de hizmet veren e, çok köklü bir e, sağlık grubu. E, ve şu anda burası dediğim gibi dördüncü şubemiz. E, bütün diş tedavileri, her türlü diş tedavisini yapmaktayız. E, yaklaşık otuz tane hekimimiz var bünyemizde. E, dört şubemizde toplamda. E, ve yüzden fazla da çalışanımız var. E, bu şekilde hizmetlerimize devam ediyoruz.
Belediye Başkanımız, Baklan Belediye Başkanımız, Dabara Belediye Başkanımız, Esnaf Odamızın Başkan ve
Dediği gibi gereken hizmetler halinde iş yerlerini açmak dileğiyle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
dental ünit diye geçiyor. Üzerinde her türlü e, tedavinin yapılabileceği ekipman var. E, biz yerli üretime destek veriyoruz. Bu gördüğünüz cihaz yerli üretim. E, yani ülkemizde kalsın paralar.